Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle en son videomu Aralık ayında paylaştım sizinle, biliyorsunuz. Yeni yıla girmek için yirmi beş günlük incelme, vücudumuzun belli başlı bölgelerine deformasyon varsa onları toparlamak için benim de uygulamış olduğum güzel bir egzersizdi. Onu paylaştım sizinle ve e, oldukça da fazla iyi geri dönüş aldım açıkçası. Şimdi şunu söylemek istiyorum ki e, bugünkü başlıkta da gördüğünüz gibi şu an e, fazlasıyla aslında kendi aklımı karıştıran, e, kendimi aslında doğrusunu bildiğim ama nedense e, farklı bir şekilde kendimde hissettiğim fakat daha bu döneme yeni başladığım, o yüzden de açıkçası acaba böyle olacak mı yoksa böyle mi gidecek ya da ileride ne tür farklılıklar vücudumda görürüm diye açıkçası merak ettiğim bir konu bu. O da şu, fazlasıyla diyet yapanlar, spor yapanlar, kilo vermek isteyenler biliyorsunuz ki önce spora mı başlasak yoksa diyet yapmak mı en doğrusu diye düşünüyoruz. Mesela atıyorum on kilo fazlamız var. beşini verdik diyet yaparak sadece. Diğer beşini de spor yaparak mı vermemiz gerekiyor yoksa bütün kilolarımızı verdikten sonra mı spora başlamamız gerekiyor? Aslında şunu da söyleyeyim, benim de kafamı karıştıran bir mevzu bu. O yüzden e, biraz araştırdım. Biraz değil, biraz fazla araştırdım. E, bu yüzden şimdi e, ulaşmış olduğum şeylere sizi de e, dahil etmek istiyorum. Siz de biraz e, öğrenin. Eğer merak ettiğiniz bir konu varsa belki üç, beş, on kişiden dinlediniz ama hala bir yerde bir eksiklik hissediyorsunuz ya da vücudunuzda gördüğünüz olay dinlediklerinizden daha farklı. O yüzden ben de dedim ki ben de bir video çekeyim. Ben de anlatayım. Yaşadığımı, gördüğümü, devam edeni ve e, gerçekten araştırmaların bu yönde ne söylediğini e, ben de size anlatmak istedim. Çünkü herkesin anlatımı farklı. Herkesten aldığımız enerji farklı. Yani ben de giriyorum YouTube'a, ben de Instagram'a bakıyorum. Ee, bazen bir adam anlatıyor, onu dinliyorum. Bazen bir kadın anlatıyor, onu dinliyorum. Ee, bazen farklı kadınlardan dinliyorum ya da adamlardan dinliyorum. Ama her zaman aldığım enerji ve ha evet aslında bu daha doğruymuş dediğim noktalar oluyor kişi bazlı e, dinlediğimde. O yüzden belki siz de bende e, doğru bir şey bulursunuz ya da kendinizden bir şey bulursunuz. Ben de kendimden yola çıkarak e, ne gördüğümü, ne hissettiğimi ve nasıl devam ettiğimi ya da nelerle karşılaştığımı açıkçası size biraz anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle ki e, mesela E, beslenmeme dikkat ediyorum diyelim. Spor yapıyorum ve tabii ki kas formunda e, hem bacak olsun, hem karın kası olsun, hem kolda çıkan kaslar vesaire olsun. Hani bir dalgalanma görürüz ya, e, şöyle sanki on tane e, hareket yaptığımızı şöyle bir dalgalanma hissederiz. Ama o tamamen psikolojiktir. E, ama zaman geçtikçe bunu gördüğümüz zaman, yani nasıl anlatayım size, karışık gelmesin. Beslenmeme dikkat ediyorum. Sporumu da yapıyorum ama şuna da önem veriyorum. Kendi e, vücut ağırlığımı kullanarak, yani bileklerime, e, ayak bileğime veya nasıl diyebilirim, e, biliyorsunuz ki karın hareketleri farklı şekillerde yapılıyor ve karna e, ağırlık konularak uygulanıyor. Bunu çok fazla mesela ben uygulamıyorum ama e, uyguladığım zamanlarda da kaslarda biraz genişleme görüyorum. Bu genişleme de bizi olumsuz etkilediğine inanıyorum. Çünkü daha sonrasında mesela spordan ertesi gün tartılmıyorum ben. Yani e, onu da hiç kimseye de önermiyorum. Güzel bir şeyle e, <laughs> karşılaşmıyorsunuz öyle olunca çünkü. E, zaten çoğu kişi de söylüyor. Yani spor yaptığınız günün ertesi günü, bir iki günü tartılmayın. Çünkü o sırada kaslar şişiyor ve atıyorum e, elli üç kilosunuz ve iki gün spordan ertesi gün tartıldığınızda bir bir buçuk kilo çıkabiliyor. Bunu da araştırdım. Bunu da hemen e, konu gelmişken oraya söyleyeyim. Şöyle oluyormuş. Spor yaptığımız zaman eğer e, vücudumuz bir ter atıyor veya e, nasıl diyeyim bir toksin attığımız için onun su dengesini yerine koymamız gerekiyormuş. Yani ne kadar çok ter atıyorsak, e, nasıl diyeyim, sadece ter atmakla da tabii ki kilo verme veya kas yapma durumu söz konusu değil. Ama ter atmaya da biliriz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Spor yaparken efor sarf ettiğimiz, doğru kelime efor, efor sarf ettiğimiz kadar su içersek bu zaman e, daha az şişiriyormuş vücudumuzu ve daha ertesi gün spordan sonra çok daha az kilo farkı çıkıyormuş. Yani doğru su içmek sporda da çok önemliymiş, kilo vermede olduğu gibi. Bunu da söylemek istedim. Ondan sonra şöyle söyleyebilirim. Spordan ertesi gün tartılınca otomatik olarak bir, bir buçuk bazen iki kilo çıkıyor ve sonra mesela modumuz düşüyor. Kafamızda bir soru işareti. Diyoruz ki spora devam etmesem mi, bana kilo aldırıyor. O gün biraz modumuz düşük geçiyor. Daha mutsuz oluyoruz, daha yukarılara bakıyoruz, daha düşünüyoruz. Ee, bunun sebebi de o yüzden spordan sonra tartılmamak çok önemli bir şey bence. Gerçekten modu, durumu, belki beslenmemizi bile etkileyen bir şey. Sonra diyoruz ki zaten kilo almışım. Ay o tartıda iki kilo yüksek gördüm.
Şimdi şöyle bir tane çikolata patlatayım, bir kraker açayım, yiyeyim. Gerçi kraker açarsanız gene iyi. Ama tatlı seçeneklerine girdiğimiz zaman bu sefer zaten bir tane e, atıyorum brownie yedim, sal gitsin. Ya da bir tane pasta yedim, boş ver kurabiye de gelsin diye düşünüyoruz. E, bunu herkes düşünüyor bence. Yani bana, size e, özel bir şey değil. Emin olun arkadaşınıza, komşunuza veya internette gördüğünüz o Instagram'daki mükemmel vücut tabir ettiğimiz kişilerde de bu bence oldukça fazla oluyor. Ve hemen Instagram'daki mükemmel vücut demişken şunu da söylemek istiyorum ki son zamanlarda zaten biliyorsunuz vücut farklılıklarıyla mesela bir kişi durduğu pozu paylaşırken diğer yanda da gayet doğal bir şekilde hani paylaşıyor ve e, göbeği katlanmış olabiliyor. Ne bileyim e, bacağı diğer resimdeki kadar kusursuz e, durmuyor. O yüzden e, hani reality ve Instagram olarak ayrılan resimlerin paylaşımında e, çok dürüst, çok doğru ve iyi buluyorum. Çünkü özellikle şu an zor, hala evde kalma e, zorunluluğundaki bir süreçten geçiyoruz. Bu yüzden bence gerçekten insanların e, A, B, C seçeneklerini görerek işte aynaya bakıp da niye hala göbeğim var, ay niye hala bacaklarım birbirine değiyor diye e, sonuçlanması insanın kendini üzmesini doğru bulmuyorum. Bence bundan herkes de geçmiştir. Ee, özellikle kadınlar daha çok etkileniyoruz biz. Ama e, ben de geçiyorum bu dönemlerden. Herkesin geçtiği gibi. Sadece şuna inanıyorum. E, beslenmemizi aralarda kaçırırsak da, kaçırsak da spor yapmayı bırakmamamız gerekiyor. Ama mesela ben size her gün spor yapın demiyorum. E, haftada üç dört gün yapabilirsiniz. Spor günlerini de belirlemeyin. Bu çok motivasyon düşüren bir şey. Mesela şöyle. Pazartesi, çarşamba, cuma e, klasik üçlüdür bu. <laughs> O günlerde bu hafta spor yapacağım. Spora gideceğim ya da koşacağım ya da farklı bir şey yapacağım. Böyle bir şey yapmayın. E, kendinize gün belirlemeyin. Bir bakacaksınız ki çarşamba, perşembe günü üst üste yapmak isteyecek vücudunuz. Sonra iki gün istemeyecek belki ve pazar günü yapmak isteyeceksiniz. O yüzden kendi kafanızda günleri şartlandırıp da spor günü yaklaşıyor. Ee, ay şimdi yarın da spor yapmak istemiyorum moduna girmeyin. Ee, kendimden de bunu biliyorum ve özetliyorum açıkçası. O yüzden e, o günleri beklemek spor faydasından çok bu sefer E, vücuda şey veriyor, nasıl diyeyim, motivasyon kaybı verdiğini düşünüyorum. O yüzden sizlere de tavsiyem o şekilde e, spor günlerini panikle, isteksizlikle beklemeyin. Baktınız o gün enerjiniz var, e, yapmak istiyorsunuz. otuz dakika, kırk dakika hızınızı alamadınız, iki saat yaptınız. Bence mükemmelsiniz. Önemli olan kendinizi e, doğru günde iyi bir şekilde hissetmeniz. Şimdi asıl başlığa gelelim. <laughs> Çok biraz açık konuştuk. Her yere kaydı muhabbet. Yağ kasa dönüşür mü? Şöyle araştırmalarıma dayanarak ki zaten e, çok düşündüğümüz zaman anlayacağız ki bunun bir mantığı yok. Yağ farklı bir hücre, kas farklı bir hücre. Yani o iki hücre aynı şeye gelip de incelip veya genişleyemez. Ee, mesela bu bilimsel olaya katılıyorum. Kesinlikle böyle farklı hücrelerden oluşuyor. Ama diyelim şöyle, e, biz genellikle bacakların incelmesine çok takılırız. İşte pantolon giyiyoruz birbirine değmesin, sürtmesin vesaire diye. Biliyorum ki çok fazla takılıyor herkes. Aynaya bakıyor dışarı çıktığında vesaire. Hep o e, bacaklığın ince formuna odaklanıyoruz. O yüzden e, şöyle de bir şey var. Spor yaptığımız zaman hem vücudumuzda başlangıçta olduğumuz için yağ hücresi oluyor doğal olarak. O yüzden spora başlıyoruz. Hem de kas hücresi zaman geçtikçe e, nasıl diyelim birazcık şişiriyor. Yani kas hücresi ilk kendini şişiriyor. Daha sonrasında ama zaman geçtikçe e, hem sonuçta vücudunuzun spora başladığınız zamanki bir şoku var. Bir dakika ben oturuyordum diyor <laughs> koltukta. Bir şeyler atıştırıyordum diyor. Ve sonra bir anda spora başladı ve vücut hareket mi ediyorum ben şimdi, hareket geldi mi artık bana falan diyerek bir şok geçiriyor. Küçük çaplı. Sonra diyor ki zaten yağ formu vücudunuzda var. Kas formu yanına geliyor ve birken iki şeklinde kalınlaşıyor. Daha sonra eğer bunu üç dört ay sürdürdüğünüzde beslenmeniz, sporunuz vesaire o yağ yavaş yavaş terk etmeye başlıyor ve sadece kas formu kalıyor. Bu da incelik bir şekilde, yani incelik derken incelmiş bir şekilde vücudunuzu bırakıyor. Yani yağ sizi terk ediyor. Kas fit, güzel ve ince bir görüntüde olmanızı sağlıyor. Ben şunu da söylemek istiyorum. Mesela ben e, kassız bir vücudu çok fazla beğenmiyorum. Ama beğendiğim olay da şu değil. İşte kas kas damarları çıksın, görünsün ya da işte karnında böyle e, bütün şey olsun vesaire falan. Öyle bir e, beğenme durumum yok. Sadece fit bir form, e, nasıl diyeyim? Yani bacakların birbirine değip değmemesi de önemli değil. Önemli olan fit görünsün, e, Göbekte acayip bir hani göbek çıkıntısı vesairesi olmasın. Düz dursun, e, birazcık şekli form olsun, formuna fit hani böyle güzel olsun. Bel e, oyuntusu güzel çıksın vesaire. Ben buna takılıyorum. Ayrıca ben çok da fazla spor yaparken kollar olarak da mesela bazı e, kızlarımız var, kadınlar var ve bazı kollar gerçekten acayip kalın bir şekilde duruyor. Çünkü kastan dolayı. Yani zaten kası görüyorsunuz ama ben o görüntüyü de kişisel olarak sevmiyorum. E, o yüzden şunu da söylemek istiyorum ki e, siz kendi kararınıza, kendi sevdiğiniz vücuda göre çalışın. A kişisini görüp de of ne kadar çok kilo vermiş, ne kadar çok incelmiş, ben de öyle olabilir miyim, hadi ben de buna benzeyeyim diyerek yola çıkmayın. Bu çok yanlış bir şey. Gerçekten çok yanlış. Çünkü vücudunuz gittikçe belki ona benzemeyecek ama vücudunuzun en iyi haline geleceksiniz. Bunu atlamadan hareket edin. En büyük tavsiyem size bu. Ve tekrar başlığa gelirsem, <laughs> çok saptım başlıktan. Ee, yağ kasa dönüşmüyor. Kas yağ dönüşmüyor. İkisi farklı hücre. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, hatta şuradan notlarımı aldım. Beni bilen bilir. Geçen yıl ajandam lacivertti. Bu yıl yeşil şöyle. Çok tatlış bir kalem aldım bir de. Yeşil yeşil takılacağım bu yıl. İnşallah bize sağlık versin bu yeşillik. Ve bir an önce artık evden çıkalım, artık rahat edelim istiyorum. Sizin adınıza, kendi adıma, tüm dünya adına. Neyse şimdi e, yağ kasa dönüşür mü dedim. İkisi farklı hücre dedim. Bunu açıklama getirdiğimi düşünüyorum kendi açımdan. Şöyle de bir şey var. Onu da demin açıkladım biraz. Gene üstünde durayım. Kas yapınca genişlememiz, yani oradaki kasların şişmesi bizim e, kalınlaştığımızı düşünerek sporu bırakmamıza neden oluyor. O da dediğim gibi e, vücut ilk başta şok etkisine giriyor. Doğal olarak hep otururken bir anda kalkıp bir şeyler yapmak e, otomatikman vücudu şaşırtan bir olay. O yüzden vücudunuzun şaşırdığını bilin. Daha sonrasında sizi genişlemektense yağınız sizi terk ederek inceldiğini e, bilip ona göre hareket etmenizi öneriyorum. Ve diğer aldığım not, e, kilomuzun artma sebebini de açıkladım. Gene üstünde şöyle kısaca duracağım. E, çok fazla spor yaptığımız zaman ilk olarak kas kütlesi, yani bir kiloluk kas ve bir kiloluk yağ hücresi düşünün. Kas her zaman yağdan çok daha ağır çektiği için, araştırmalarıma da dayanarak zaten öyleymiş. Ki mantıken düşündüğünüzde de bir kası düşünün, bir yağı daha sıvı bir şey olduğunu düşünün. Yani bir kilo etle bir kilo yağı da düşünebilirsiniz. Normal bildiğiniz sıvı yağ, zeytinyağı da düşünebilirsiniz. Kapladıkları alan ve hacmi zaten e, aklınızda getirin.
Gerçekten yağının çok daha fazla yer kapladığını, daha nasıl diyelim geniş olduğunu göreceksiniz. O yüzden kilonuzun artması normal. Kas hücresi çok daha fazla ağırlık çektiği için siz normalde dediğim gibi elli üç kiloyken kaslı bir şekilde e, spora devam ettiğinizde, kas yaptığınızda elli beş elli altı kiloya çıktığınızı dahi görebilirsiniz. Ama sizin görüntünüz belki de bu sefer elli üç değil elli elli bir kilo gibi e, sizi gösterecek o kas formu, o fitlik. Şimdi dediğim gibi demin bunu da söyledim. Spor yapınca vücudumuzun neden şiştiğini, sporda kaybettiğimiz eforun yerine güzel e, iyice su içmemiz gerektiğini, tabii spor yaparken çok fazla su içmek değil ama spor bittiğinde kaybettiğimiz eforun, suyun yerine e, sağlıklı tekrardan su içerek doldurmamız gerekiyormuş. E, öyle yaptığımızda vücudumuz daha az su topluyormuş. Su e, nasıl diyelim? Bu ödem de değil çünkü ama e, daha farklı e, bir şişme yaratıyor. Yani kastan dolayı, sporun şokluğundan <laughs> dolayı daha farklı bir e, şişme meydana geliyor vücudumuzda. Şimdi diğerine geliyorum. Spor yapınca hızlı kilo veremiyorum e, diyenlerin de cevabı şöyleymiş. E, ben de aynı durumu yaşıyorum çünkü şu an spor yapıyorum ve kilomda herhangi bir düşme olmuyor. Tam tersi mesela artma oldu. E, bu ara biraz fazla spor yapmaya özen gösteriyorum. Yani bir gün yapıyorum, bir gün yapmıyorum. Öyle devam ediyorum. O yüzden şu an mesela benim de e, kilomda ufak bir artış oldu. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü bu olunca aslında daha önce araştırmıştım ama şu an çok daha fazla detaylı araştırdım. Şu an daha fazla ilgimi çekti. Çünkü ben de insanım, ben de düşündüm neden böyle olduğunu. Yaklaşık bir aydır bu e, durumlarda gidiyorum. Daha fazla yapmaya özen gösteriyorum. Spor bir de evde kaldıkça biliyorsunuz depresyonu, e, nasıl diyeyim modumuzu, düşünme biçimimizi spor yapmak çok etkiliyor. O yüzden e, kesinlikle hayatımın hiçbir noktasında sporu çıkartmayı düşünmüyorum ve istemiyorum. O yüzden e, spor yaptığımız zaman hızlı kilo veremememizin nedeni e, kas kütlemizin artması, tartıda daha fazla çıktığımızı düşünmek. Ama bunu en iyi kıyafetlerinizle, zaman geçtikçe tabii ki kıyafetlerinizle, pantolonlarınızla vesaire anlayabilirsiniz. Hani belinin biraz daha bol gelmesi, işte e, daha kolay kapanması vesairesi. Bunlarla kendinizi ölçebilirsiniz diye düşünüyorum.
Çünkü ilk başta dediğim gibi e, acaba diyet yaparak mı başlasak yoksa sporla aynı anda mı başlasak diye karar verdiğimizde, düşündüğümüzde e, olaylar pek birbirine eşlemiyor olabilir. Ama aslında şöyle, benim de tavsiyem şu. Eğer çok fazla kilonuz varsa, yetmiş, seksen, doksan kilolardaysanız bence de ilk olarak e, kendi kalp atışınızı, nabzınızı da fazla bir şekilde zorlamadan, herhangi bir çünkü hastalığınız, rahatsızlığınız vesaire olabilir fazla kilodan dolayı. Bu yüzden ilk olarak biraz hafif tempolu yürüyüşlerle, normal gündelikte yürüdüğünüz yürüyüş tarzında günde otuz dakikalık yürüyüşle beslenmenizi ayarladığınızda siz zaten e, kilonuz yüksek olduğu için hızlı bir şekilde kilo vermeye başlayacaksınız. Ama dediğim gibi eğer on kilo falan fazlası olanlar varsa bence sporu da bir yerde hayatlarına sokmaları gerekiyor ki daha sıkı, daha fit bir şekilde zayıflamak e, gerektiğini düşünüyorum. Öyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma konuşuyorum tamamen. Ve şunu da söyleyeyim, spor ve beslenme ikisi de eşit bir şekilde gittiğinde tabii ki de sadece diyetle gittiği kadar hızlı kilo verilmiyor. O şekilde sadece e, diyetle yaptığınızda bir ayda kilo vereceğiniz zaman e, diğer tarafta spor ve diyetle yaptığınızda belki üç aya denk gelecek. Ve e, bu yüzden nasıl diyeyim, sonuç olarak daha fit, daha formda ve daha mutlu bir şekilde bitireceğinize inanıyorum. O yüzden lütfen siz de kendiniz nasıl istiyorsanız, e, diğer kişilere bakmadan sadece motivasyonu alarak o şekilde devam edin. Kısacası e, bir aradan sonra açıkçası bu yılın iki bin yirmi birin ilk videosunda e, sizinle paylaşmak istedim. Artık yapmak istedim, konuşmak istedim, özledim de sizi açıkçası. İnşallah e, aklıma gelir işte e, yeni şeyler, yeni merak ettiklerim, yeni araştırdıklarım veya spor. Bakacağız bakalım duruma göre. E, yine sizinle bir araya da, e, bir arada olmak istedim, kavuşmak istedim. E, sorularınız ya da sizin de bildikleriniz varsa lütfen e, yorum olarak yazın. Hepimiz okuyalım, hepimiz bilinçlenelim istiyorum. Kocaman e, bir ekip olarak. Sizi seviyorum. E, yorum yapmayı lütfen, fikirlerinizi de bekliyorum. Unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bildirimlerinizi de açın. E, mutlu pazarlar diliyorum size. Hoşça kalın.